Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bir soru bir video serisinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni bir soru ile birlikteyiz. Bismillahirrahmanirrahim deyip sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi nesih çeşitlerinden birisi değildir? Aşağıdakilerden hangisi nesih çeşitlerinden birisi değildir? A. Kur'an'ın Kur'an'ı neshi. B. Kur'an'ın sünneti neshi. C. Sünnetin sünneti neshi. D. Sünnetin Kur'an'ı neshi. E. Tefsirin sünneti neshi. Evet, Kur'an'ın Kur'an'ı, Kur'an'ın sünneti, sünnetin sünneti, sünnetin Kur'an'ı, tefsirin sünneti neshi. Bunlardan hangisi nesih çeşitlerinden birisi değildir? Burada cevabımız ne olacak değerli arkadaşlar? Cevabınız hazır ise geçelim. Doğru cevabımız E şıkkı olacak değerli arkadaşlar. Yani tefsirin sünneti neshi diye bir nesih çeşidi yoktur. Fakat diğerleri vardır. Başka bir soruda görüşmek üzere.